İspanya'nın bulunduğu dağa doğru. Blue Fist'ten atışlar geliyor. Bir tane iti var orada başarılı. Dağların eteklerinde dört bir yanında bizim oyuncular var. Bizim çocuklar var. Alt tarafta altımıza sızan bir tane oyuncuları var. X-Flick altımızdan ilerliyor. Onu fark etmemiz gerekiyor dostlar. Aksi takdirde bizim canımızı çok yakar. Bu arada One Days yerde kaldı. One Days'i de yazmayı başardılar. Fark 2'ye çıktı. Split, onu fark etmemiz lazım. Deep'tiler geldiler. Hemen onu da orada atış yaptık ama bir oyuncu kaybettik ve bu oyuncu bizim kaptanlarımızdan bir tanesiydi. Bizimkiler birbirine sıkmaya başladılar bu arada. Yanlışlıkla mı oluyor? Split bombalar atmaya devam ediyor. Traki geliyor. Şimdi baskı kurmaya çalışıyor İspanya takımı. Bizim binamıza girdiler şu an. Gördük ama geleni gördük. Bombayı pişiriyoruz. Salladık içeriye. Güzel bir bombaydı. Hemen destek ekipleri geldi. Kroskov. Sol taraftan gördü Xflick'i ve düşürmeyi başarıyor Kroskov. Hemen arka taraftan ekiplerimiz bulunuyor. Traki Xflick'in yanında. Traki Xflick içeri girmeye çalışıyor. Traki de yerde kalıyor. Bedelini ağır ödüyor İspanya takımı. Kroskov'u kaldırmamız lazım ama bırakmamamız lazım orada. İspanya takımı bir müfreze daha getiriyor bu tarafa. Ortalık yine kızışacak. Ama Türkiye çok hakim durumda tepeye. Araziye çok hakim durumdayız. Bomba yağdırıyoruz evin içerisine. İspanya takımı evin içerisinde kayaya toslamış gibi adeta dostlar. Şimdi sağdan soldan yaklaşmaya çalışıyor İspanya takımı. Alan güzel, alan da güzel. Bombayla çok oyuncularını düşürmeyi başardık. Durum eşitlendi, bir kez daha dengelendi. Onların da kaptanı öldü. İçeri bir bomba girdi bu arada. O bomba çok can yakabilir. Evet, yakıyor da. İçeride bayağı bir düşük var. Bizimkiler hemen baskıyı kurdular. Hemen gelenleri bitiriyorlar. Acımıyoruz. Acımıyoruz dostlar. İspanya bir kez daha kafa atmanın bedelini ağır ödüyor. İçeri girdi ekiplerimiz ve içeride kalan İspanya oyuncularını temizliyorlar. Başarılı bir operasyon. İspanya diğer taraftan kafaya gelmiş. Dibimizdeler direkt. Gizlice yaklaşmaya çalışıyor İspanya takımı. Seslerini duyuyoruz. Sağ taraftan, sol taraftan her yerden geliyorlar. Cıtırkın çok çaresiz kaldı burada. Cıtırkın çok çaresizdi. Heviz çıkmaya çalıştı. Heviz'i de yakalıyorlar. İspanya takımının bir müfrezesini burada neredeyse yok ettik dostlar. Ama hala bu tarafta sağ taraftan boşluk görüp oradan girerek dezavantajı minimuma indirmeyi başarıyor İspanya takımı. Atışlarımız sürüyor. Bir tık geri çekilmemiz gerekecek. Tepelere gitmemiz gerekecek. Tepelerin hakim olmamız gerekiyor bizim.
Papia çok yakında. Altımızda direkt. Altımıza sızmayı başardı Papia. Papia'yı görmemiz gerekiyor. Papia Grift'in hemen dibinde. Grift yerde kalıyor. Grift'i de yazıyor Papia. Durumu dengeliyor İspanya takımı bu sayede. Hemen geri çıkıyor Papia. Dipsy görmesi lazım. Dipsy Papia bir canı var. Dipsy görüyor Papia'yı ve düşürmeyi başarıyoruz. Ekibimiz hücuma geçti, orayı temizleyen ekibimiz. Ve önlerini kesmeye çalışıyorlar. Burak doğrudan rakip hattının içerisinde. Rakiple karşı karşıya. Dibinde 4 tane İspanya oyuncusu var. Rakip hattının dibinde bulunuyor Burak. Herkes geliyor. Dağdaki ekiplerimiz şu an buraya kafa atmaya çalışan ekipleri buradan uzaklaştırmak üzere bir operasyon başlattılar. Doğrudan doğruya sürüyorlar rakibi. Kalabalık geliyoruz ve rakip kalabalık geldiğimizin bilgisini karşıdaki gözcüleri sayesinde veriyor. Ve buradaki oyuncular da geri çıkmaktan, kaçmaktan başka çare bulamıyorlar ve onlar da düşmeye başlıyorlar birer birer. Şimdi hücum zamanı galiba Türkiye için. Şimdi farkı açma zamanı.
Yetmez.
Burak yerde kalıyor.
Türkiye dünya yetmez.
Strigas geldi. Strigas spreylerini oturtuyor orada.
Dört yön, yedi kıta yetmez.
JV Gatti'nin canı çok az.
Aya çıksak aya yetmez.
Burak ilerliyor. Burak düştü. Burak'ı yazmayı başarıyorlar.
Güneşi de yakacağız. Bir Türk'ün bir damla yaşı yok edecek dağı taşı.
Strigas şu an biraz fazla agresif oynuyoruz. Fazla rakibin çok rahat bir şekilde bizi görebileceği bölgelere ilerledik.
Düşmanın başına arşı, gökyüzünü yıkacağız.
JV Gatti, Stargas yerde kaldı.
Erisin damla damla kar. Gelmek üzere ilkbahar.
Hayır, son anda vurmuş bu arada.
Hazırlansın tabut kutlar. Yine girip çıkacağız.
Ve aşağıdaki oyuncuyu da vurmayı başarmış Stargas. Ben orada dedim Stargas kesin düştü. Ama hiç de öyle olmadı dostlar. 10'a 13. 3 farklı öndeyiz. Alan kapanmak üzere. Birazdan belli olacak aşama 3 ve hala alandayız. Hala alandayız. Herhangi bir sıkıntı yok. JV Gatti'yi de yazıyoruz. Orada Carlo da gitti. Carlo da düştü dostlar. Carlo da elendi oyundan. Satirgas, Stargas, Josh hepimiz aşağı doğru ilerledik. İspanya'nın karşı tarafa geçmesine imkan vermeyeceğiz artık. Artık ona oynuyoruz. Geçit vermemeye oynuyoruz. Bu arada kocaman beğenileri hak ediyoruz bence.
Soysuzun döneyin alnına vatan yazacağız.
Evet Facebook, beğenilerinize ihtiyacımız var. Haydi bakalım. Evet, İspanya bir kez daha geri çekilip geride bir savunma hattı kurmaya çalışıyor. Tıpkı Türkiye'nin az önceki oyunda kurduğu gibi. Demin de Türkiye ile İspanya arasında 4 fark varken Türkiye maçı kazanmıştı. İspanya aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Josh bu arada doğrudan ilerledi İspanya hattına doğru. Afif oradaki oyuncuyu gördü. Arbifak'ı gördü orada. Ve ilerliyor Josh. Az önceki maçın kahramanlarından bir tanesi kendisi. Josh İspanya'nın doğrudan arkasında dostlar. Doğrudan arkasına sızmış durumda.
Aşağı taraftan gelenler var. Çok dikkatli olması lazım. Bluff. Hemen önündeki hurda aracın içerisinde bir rakip oyuncu yatıyor. Aşağı tarafta Josh çok rahat görebilecek bir pozisyonda değilmiş. Sağ tarafında şimdi görmesi lazım Naurex'in. Naurex görmedi. Naurex yerde kalıyor. Ve Flow spreylerini oturtmaya devam ediyor Flow. Ve son anda düşürüyoruz Afripak'ı. Ama oradaki oyuncumuzu kaybediyoruz. Burada Josh birini düşürmeyi başarmış. İkinci oyuncu geldi Josh'ın önüne. Josh bomba smoke flash'ını attı pardon. Ne olduğunu anlamadım. Bir flash daha attı ve yine başarısız bir flash olacak diye düşünüyorum. Rakip pushlamasın, ilerlemesin, üstüne oynamasın diye oynadı. Ve bir tane daha atıyor flash. Şimdi patlıyor flash ve Josh'tan güzel bir flash ve ardından kill de geliyor. Türkiye sarıyor. Türkiye sağlı sollu iki taraftan giriyor Türkiye. Arkalarından sızdık. Sızdığımız ekiple girdiğimiz gibi burada düşürmeye başladık İspanya takımının savunma hattını kırmaya başladık. Onlar arkaya doğru odaklanırken ön taraftan da geliyoruz Raven'larla. İki taraftan ablukaya aldık. Yine etraflarını sardık. Geldiler burada. Zipik'i gördü. Over. Over düşürmeyi başardı son anda Zipik'i. Over atışlar geliyor sağlı sollu. Over yerde kaldı. Over 2K. Cıtırkını kaybetmişiz dostlar. Durum 18-17, İspanya avantajda. Burak orada yani aracı kaza yapmasaydı çok rahat. Binde 2-3 tane İspanya oyuncusu geldi. Levorn'lara atışlar başladı. Levorn yerde kaldı. Josh. Josh tek başına kaldı burada. Aracı havaya uçtu burada bizimkilerin. Josh'ın oradan hiçbir çıkışı kalmadı. Giderken yanında götürmesi lazım birkaç kişi. Josh bir kişiyi düşürmeyi başardı orada. Hadi çocuklar, Flow geldi desteğe. Birisi daha yerde İspanya takımından. Hayır, biz burayı terk etmeyeceğiz diyoruz. Sonuna kadar direniyoruz burada. Flow ve Josh ikilisi. Düşürdüklerimizi de çekmeyi başarmışız bu arada. Sol tarafta Josh sarıyor. Salladı bombayı. Tam aralarına düşecek ama sekti. Seken bomba hedefe gitmedi. Bir bomba daha geliyor. Flow yerde kaldı. Josh oradan kesiyor rakibini orada. Flow'u kaybediyoruz. Buradaki ekibimiz biraz zorluyorlar şanslarını. Ve onu da düşürmeyi başardık. Josh yerde ama smoke içerisine girmemiz gerekecek. Josh'ı yazmaya çalışacak rakip takım. Tek oyuncumuz kaldı burada. Raven God içeride. Bu arada Raven God neler yapıyorsun? 3 kişiyi düşürmüş arka arkaya. Koskoca evi temizlemiş Raven God burada tek başına.
Raven God molotoflar atıyor girememeleri için. Şimdi bizim kafa geldi. Ekiplerimiz geliyor şimdi kafaya. Buradaki üstlerine tüm gücümüzle saldırıyoruz dostlar. Bu arada gördü Satirgas. Martin bombalar yağıyor. İspanya takımı neye uğradığını şaşırdı bir kez daha. Bombalar yağıyor. Bombalıyoruz her yeri. İspanya'yı kendi evlerinde vurduk. Onlar çıktı. Bizimkiler geldi. Onların base'ini ele geçirdi dostlar. Onların temel bölgesini ele geçirdiler. Ana bölgesini, ana yerleşkelerini ele geçirdi bizimkiler. İspanya'nın hiç oyuncusu kalmamış burada. İnanılmaz bir taktik. Onları yukarıya yönlendirdik dağların etrafına ve onların ana bölgesini, ana üssünü ele geçirdik bu sayede. İçeride bir tane bile İspanya oyuncusu ayakta kalamadı. Çok başarılı bir hamleydi. Gerçekten tebrik etmek lazım. Şimdi İspanya saldırıdan savunmaya geçmeye başladı dostlar. Şimdi bizimkiler saldırının motorunu kapattı. Motoru söndürdü. Explict'i gördü orada Kroskov. Atışlarına başladı. Explict yerde kaldı. Kroskov'dan müthiş hamleler. Kroskov ikinci killini getirebilecek mi orada? Bu arada diğer ekibimiz geliyor hemen kafaya. Araçlardan spreyler başladı. Bir oyuncumuz yerde kalıyor. İki oyuncumuz yerde kalıyor. Olsun olsun. Şu an tüm ekiplerimiz hücuma geçmiş durumda. Dört bir yandan etraflarını sarıyoruz. Dört bir yandan İspanya'ya adeta cehennemi yaşatıyoruz dostlar. Kroskov atışlarını sürdürüyor. Bir oyuncu daha yerde kaldı. Kroskov acımıyor. Birini daha gördü Kroskov. Hadi Kroskov, onu da düşürürsün. Gazını almışken, hızını almışken ilerliyor bizimkiler. Viti tek başına kaldı İspanya'da. Bir başına kaldı Viti. Etrafını sarıyoruz. İspanya bu maçta çok güzel başladı. Farkı 5'e 6'ya çıkardı. Ama bu arada son kill de geliyor OSM Satirgas'tan, Sitargas'tan ve maçın galibi Türkiye oluyor dostlar.